Günaydın arkadaşlar. Havalimanına geldik. Şimdi gideceğiz işte. Her şeyi geçtik. Pasaport kontrolü. O şeyler. Starbucks'ta oturuyoruz. Çekeyim mi seni kız? Çekeyim. Çekeyim mi? <laughs> Kahve aldık. Ben yeni bir şey aldım. Neydi bu? Iced Brown Sugar Shaken Espresso. <laughs> Oat Mode. <laughs> Ama bayağı güzel. Soğuk. Ya canımız soğuk bir şeyler çekti çünkü çok yürüdük. O yüzden birazdan gideceğiz. Heyecanlıyız. Bu arada arkadaşlar söyledim mi bilmiyorum ama biz piramitler falan yani görmeyeceğiz. O Kahire'de kalıyor. Biz Sharm el Sheikh'e gideceğiz. Türkiye'nin Bodrum'u, Antalya'sı gibi düşünebilirsiniz. Gerçekten güneş, deniz. Yani öyle bir tatil. Şimdi böyle bir duty free mağazası diye geçiyor galiba. Oraya geldik. Ay arkadaşlar şunlara bakın, minik minik Nutellalar çok tatlı. Ben bunu da çok beğendim. Bunlar normal marketlerde yok. Şu Milkalar mesela bir değişik geldi şu an bana. Bu da Paskalya'ya özel yumurtalar falan var hep. Çok tatlı yaptılar. Şuna bakın, bu bir kurabiye kutusu ama Oreo'dan ve içinde hep böyle Oreo'lar var. Ay aman Allah'ım çok güzel.
Destination direct flight to Sharm el Sheikh, Egypt. We are ready for departure. The doors. The flight time of.
Sen bir deha mısın acaba? <laughs> Ve geldik arkadaşlar. Egypt'e geldik. <laughs> Egypt, Mısır'a geldik. Şimdi böyle küçük bir otobüse bindik. İstanbul'da da var bunlardan. Havalimanına gideceğiz. Sonra o transfer ayarladık. Yani biri bizi alacak ama önce bakacağız. Yani daha tam nasıl bilmiyoruz. Ve geldik. İrem'le ilk fark ettiğim şey herkes çok cana yakın ve mutlu ve böyle pozitif.
Evet, herkes gülümsüyor.
Aynen, herkes gülümsüyor.
Herkes hoş geldiniz diyor.
Evet. <laughs> Şimdi böyle başka bir otobüse bindik. Buradan bizi otele getirecekler. Çok iyi ve hava çok güzel.
Ve çok rahat ilerledik şu ana kadar.
Evet, gerçekten çok rahat ilerledik. No video.
فيديو كمان.
Yeah. <laughs>
Welcome to Hotel Maraki.
Arkadaşlar bu şaka mı? Biz nereye geldik? <laughs> Şaka gibi, şuraya bakın. Şu an mutluluktan <laughs> ağlayabilirim. <laughs> Ya da açlıktan. Ve odaya girdik arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. İlk önce banyoyu göstereyim bu şekilde. Daha sonra burada dolabımız var. Şurada askılık var.
Burada kocaman bir aynamız var ve kocaman bir yatağımız. Ya çok güzel değil mi böyle? Sanki şeydeyiz, Yunanistan'dayız. Böyle o konsepte. Burada bir oturma yerimiz var, televizyon ve en güzel kısmı gösteriyorum. Balkona bakar mısınız? Burada özel balkonumuz var ve manzaramız. Oh my god arkadaşlar, çok mutluyum. Şimdi ilk işimiz üstümüzü değişeceğiz. Sonra hemen yemek yemeye gideceğiz. Burası otelin ismi bu arada Meraki Resort ve burası her şey dahil. Farklı farklı restoranlar var. İtalyan, Yunanistan, 7 tane var galiba ve biz de bakacağız işte. Sonra yemek yiyeceğiz çünkü açız. Mısır'dan hepinize günaydın arkadaşlar. Uyandım. Saat 7'de uyandım. Yine erkenden. İrem daha uyuyor. Şimdi balkonumuzda oturuyorum. Manzaram süper. Hayal gibi. Güneş full. Güneş çok yakıyor bu arada. Şimdi biraz güneşleneceğim. Burada müzik dinleyeceğim. Kulaklığımı aldım. Arkadaşlar gerçekten resimlerden daha güzel bir otel. Biz korkuyorduk ki hani resimlerden daha kötü ama öyle değil. Mısır'ın yemekleri yani çarşıda falan çok iyi değil diye duyduk hep. Ama buranın yemekleri Allah'tan güzel. Ve şimdi hazırlandım arkadaşlar. Bu mavi elbiseyi giydim bugün. Makyaj falan yapmayacağım. Zaten az önce havuzda oturduk, güneşlendik biraz. Şimdi lobiye gideceğiz çünkü biri gelecek bize bilgiler vermek için. Ondan sonra da kahvaltıya gideceğiz. Şimdi burada bekleyeceğiz işte. Biri gelecek bize bir şeyler anlatacak. Biri gelecek şeyde. Nereden gelecek?
İşte turdan.
Turdan gelecek aynen. Ay aman Allah'ım. Kahvaltı yerine geldik. Önceden kahve söyledik. Cappuccino ve portakal suyu. Baya bir şeyler.
Ve bizi ayıpladılar kahve söyledik diye.
Evet, bir tuhaf baktılar.
Nasıl ya? Neden önce yemek yemiyorsunuz dediler.
<laughs> Önce yemek yemeye kızdılar bize.
Yemek yemek.
<laughs> Neyse baya bir şeyler söyledik. Birazdan çekerim. Ama tabaklar ve bardaklar çok tatlı. Her şey çok tatlı burada. Cappuccino'yu çok beğenmedik arkadaşlar. Yani çok güzel değil, çok kötü değil. Ortada.
Kötü ama içilebilir.
İçilebilir evet. Ama burada şeyler çok güzel. Böyle portakal sular, meyveler, öyle juice'lar falan. Çünkü taze ya, o yüzden. Ve kahvaltımız bu şekilde. İkimiz de böyle iki tane croissant ve Nutella aldık. Pankek var yine Nutellalı. Meyve tabağımız ve iki tane yoğurt kasesi.
Bence bununla yapabilirim kahvaltımı.
Evet aynen. Ve waffle'lar da geldi. Bir tanesi yine Nutellalı, diğeri de böyle ballı geldi.
Şimdi denize gireceğiz. Yani birazdan. Burada hep böyle güzel güzel oturma yerleri var. Şu tarafta da var. Ama burada oturmayacağız değil mi? Biz daha aşağıda oturacağız. Aşağısı da çok güzel. Ve denizden geldik arkadaşlar. Saçlarıma bakın. Deniz o kadar güzeldi ki Kızıldeniz ve burada dalış çok meşhur. Herkes böyle gözlükle şey yapıyor. Yani balıkları falan izliyor. Onu biz de yapacağız ama yarın yaparız. Su çok temizdi, çok güzeldi. İlk başta tabii çok soğuktu ama sonra alışıyorsun. Şimdi odaya geldik, dinleniyoruz. Sonra yine havuza gideceğiz. Havuz, deniz, dinlenmek, yemek yemek. Çok güzel bir hayat. <laughs> Ve şimdi üstlerimizi giydik arkadaşlar. Şöyle kombinimi göstereyim. Bu salaş kahverengi pantolonu giydim. Onun üstüne bu Zara'dan aldığım üstü giydim. Ve bu Jacquemus çanta. Ve o böyle bir şey verdi İrem bana. Çok tatlı oldu bu kombinde. Bu aslında şey için yani bikinilerde falan giyiniliyor ama böyle de çok tatlı oldu. Kız sen de göster kombinini. İrem de çok tatlı oldu. Böyle bir tulum giydi yeşil. Çok tatlı. Şimdi gideceğiz. Güneşin batışını izleyeceğiz. Ondan sonra da yemek yiyeceğiz.
Güneş battı battı hadi.
Battı, evet, hadi gidelim. <laughs> Güneşin batışını izlemeye gittik. Güneş diğer taraftan battı. <laughs> O yüzden göremedik.
Güneş batmış zaten.
<laughs> Güneş battı yani, yok oldu. Kaçta yemek şeyi?
Bakıyorum şimdi.
Saat şu an 6'ya geliyor. Yani bazen çok da aç değilim ama yemek yemeye gideceğiz. Bugün İtalyano'ya gideceğiz. Yani pizza, makarna falan filan.
Altı ya. Daha 2,5 saat varmış.
Ha daha 2,5 olsun, zaten çok aç değilim. Biraz havuzda falan takılalım.
Tamam, evet.
Ve şimdi İtalyan restoranına geldik. Burada gnocchi var, risotto ve lazanya. Birazdan pizza gelecek.
Lapa pilav.
Lapa pilav değil İrem, risotto. <laughs> Bakın arkadaşlar, Mısır'ın doları. Burada 80 euroydu değil mi? 80 euro var ve 2500 Mısır doları yapıyor.
500.
Bu mesela 50 Mısır doları. <laughs> Günaydın arkadaşlar.
Ay yine hava güzel. Yine havuzun başındayız. <laughs> Bugün yine saat 2-3'e kadar denizdeyiz, havuzdayız, yemek yiyeceğiz falan filan. Biz zaten gerçekten gezmek için gelmedik. Biz kafa dinlemek için geldik. Gezmek için gelmiş olsaydık Kahire'ye falan giderdik. Piramitlere, işte öyle yerlere. Neyse sonra saat 4'te çarşıya gideceğiz. Bir çarşısını görelim dedik ama özel bir taksiyle gideceğiz. Yani çünkü daha güvenilir olduğu için öyle bir şey yapalım dedik. O bizi bekleyecek, biz gezeceğiz. Sonra o gezdirecek aslında. Ve şimdi kahvaltıya gideceğiz. Ondan sonra da deniz, havuz. Kombinim bu şekilde, böyle keten bir pantolon ve böyle bir üst giydim. Ve şuralarım dün hep yandı ya, şuralar. O yüzden şimdi iyice güneş kremi sürdüm. Çünkü bazen unutuyorum, sonra kızarıyor yerler, kendime kızıyorum. Şurası mesela hep kızardı. Ve kahvaltıda bugün falafel yiyeceğiz. Burada reçel çeşitleri var. Portakal suyu aldık yine. Ve bu böyle bir tatlı ekmek karışımı, donut. Bu galiba muzlu ekmek. İşte bir şeyler var burada, croissant. Bunlar da böyle tatlı. Ve kızarmış patates aldık. O kadar. Şimdi bir Türk kahve keyfi yapıyoruz. İrem'le Türk kahvesi bulduk. Burada her yerde Türk kahvesi var Allah'tan. Bu ilk kez içeceğiz değil mi şu an?
Evet.
Evet, bakalım.
Gerçekten güzel.
He. Çünkü normal kahve güzel olmuyor burada. Yani biz çok beğenmedik.
Tam bir Türk kahvesi yani.
Vay be. Bayağı iyi. Evet, canikolarım, şimdi işte çarşıya gideceğiz. Üstümü değiştim. Şu elbiseyi giydim. Çok Mısır deseni var bu elbisede. Kendimi buralı hissediyorum. Saçımı böyle doğal bıraktım. Şoför gelecek, alacak bizi, çarşıya gideceğiz. Ben normal taksi gelecek diye düşünüyordum ama otobüs gelmiş. <laughs> Koskoca otobüs bizim. Arkadaşlar müziği dinleyin. Türk müziği gibi. Müslüm Gürses. Müslüm Gürses. Ve geldik arkadaşlar. Burası Old Market. Şurada yazıyor. Şu caminin güzelliğine bakar mısınız? Neyse önce biraz keşfedelim, sonra şey yapacağım. Döneceğim size. Bu cami gerçekten çok güzel arkadaşlar. Al Sahaba Camisi diye geçiyor. Şu an bir şey mi oluyor orada? Neyse biraz yaklaşalım, yakından da gösteririm. Ve burası hep böyle butik, işte böyle turistlik, her şey gibi düşünebilirsiniz. İstanbul'un kapalı çarşısı değil mi? Ama açık. <laughs> Şurada da Hollywood gibi, Hollywood tabelası gibi Old Egypt yazıyor. <laughs> Ve Sharm. Şimdi burada resim çekileceğiz arkadaşlar. O kadar güzel ki şöyle girişte. Yok, giriş burada değil pardon, ama bu da caminin bir kısmı.
Burada böyle şelaleler var arkadaşlar. Çok güzel ve şurada bir kafe, yani oturma yeri. Ama biz başka bir yere gideceğiz. Ama gerçekten çok güzel düşündüler. Şimdi böyle hediyelik bir yere geldik arkadaşlar ve burada çok güzel bardaklar var. Belki bir bardak alırım. Ya da şöyle tatlı şeyler de var. Böyle daha bilmiyorum, magnet de olabilir, anahtarlık da olabilir. Şurada çakmaklar var. Onlar da çok tatlı. Evet. Arkadaşlar burada da kediler var. Şuna bakın. Kedi gördüm diye mutlu oldum. Kendimi bir an İstanbul'da sandım. <laughs> Ve şimdi Farsha Lounge'a geldik arkadaşlar. Burada böyle oturma yerleri falan var. Acayip nargile kokusu geliyor. Burada nargile çok şey meşhur. O yüzden herkes nargile yapıyor. Menüye bakın. Çok ses var ya. Arkadaşlar gelmişken bir nargilesini deneyelim dedik. Çünkü meşhur. O yüzden deneyeceğiz. Şeftalili aldık. Çok müzik var. Akşama burası hep böyle ışıl ışıl olacak. O zaman göstereceğim. Welcome. Şey diye bunu verdiler. İkramiye, meyve.
İkramiye değil, ikram.
<laughs>
Büyük ikramiye. <laughs> Ma sigaretta anche questa cosa.
Güzel.
Kokusunu ayırt edemiyorum ki, her yer böyle kokuyor.
Kendimi şeyde hissediyorum böyle hayal dünyası.
Ladies and gentlemen, this is Mambo number 5.
Çok güzel. Arkadaşlar adam şey dedi bize, istediğiniz şarkıyı açın, Türk şarkısı. Şimdi Müslüm dinliyoruz. <laughs> Ay şimdi odaya geldik arkadaşlar ve bugün bir sorun yaşamıştık ve oda boya kokuyordu. Neyse sonra onu hallettiler ve yatağımıza bakın. Böyle süslediler yatağımızı. Özür anlamında galiba. <laughs> Ama çok güzel. Şu an kendimizi balayında hissettim. <laughs> Nasıl bir yanmak arkadaşlar. Şu an çok kötü. Neyse bak çarşıda neler aldık onu göstereyim size. İlk önce abur cubur aldık. Böyle cips. Şunu İrem aldı. Yarın şey yapacağız. Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Yarın ATM, ATM, ATV.
ATV. ATV. He.
He. <laughs> Doğru, ATM şey oluyor, banka. Banka. <laughs> İkramiye demem peki. <laughs> Neyse onu yapacağız, bunu kafasına sarmak için. Ev için şey aldık böyle hurma. Burada çok meşhur böyle çikolataya kaplı hurma ve ortasında badem var. Ondan 2 tane aldık. Ve oradaki adam hep böyle küçük küçük şeyler, lokum falan verdi ve o hurmalardan verdi. Ve hediyelik birkaç şey aldık. Ben bu bardağı aldım. İrem de bir bardak aldı. Ay ve İrem şunları unutmuştum ben. Şöyle 2 tane Çin lambası mı?
Aladdin lambası aynen böyle.
Aladdin.
Ben mavi aldım. İrem de sarı aldı. Çok tatlı. Ve burada indirim arkadaşlar. Bak ben ilk kez hayatımda şey yaptım. Ne pazarlık yaptım. İlk kez hayatımda ve başardım. <laughs> Ya senin bardağın da tatlı kız. Şöyle. Dur.
Benziyor sadece.
Evet çok benziyor.
Adını ben de unuttum.
Deseni farklı ama ikisi de böyle sarı ve siyah. Bu şekilde. Ve magnet aldık. Şöyle. İrem bunu aldı. Ben de bu magnet ve açacak. Ben de şunu aldım. Şöyle. Ay şimdi dinleneceğiz arkadaşlar çünkü çok yorulduk. Sonra da yemek yiyeceğiz. Çok güzel bir gündü gerçekten. Yani çarşı... <laughs> İrem gel. <laughs> Ay çok komik. Çarşısına girmemiz çok iyi oldu çünkü oradaki insanları biraz tanıdık ve hepsi böyle İstanbul'daki gibi böyle gelin gelin falan yapıyorlar ama hiç böyle rahatsız etmediler bizi. Yani gerçekten çok güzeldi. Şu hurmalardan bir tane yiyeceğim. Şekerim düştü resmen. Göstereyim size. Bu mangolu. Ya burada her şey mangolu. Bilmiyorum neden ama mango buranın şeyi galiba, meyvesi. Bu şekilde böyle kaplı işte. Bayağı güzel. Good morning arkadaşlar. Uyandık. Şimdi yine hazırlandık. Kahvaltıya gidiyoruz. Sonra denize gidiyoruz. Rutinimiz yani artık. <laughs> Hollanda'ya döndüğümde ağlayacağım. <laughs> Ve kahvaltımız yine croissant aldık, Nutellalı. Böyle omlet gibi bir şey aldım. Ya ben bunu farklı bekliyordum ama böyle geldi. Neyse, patates kızartması, İrem de croissant aldı. Ve bugün İtalyan restorantında yiyoruz. İsmi Basilico. Böyle. Arkadaşlar o kadar spor kıyafeti getirdim. Gerçekten hiçbir gün, hiçbir sabah spor yapmadım. Ama zaten biz uyandığımızda direkt denize, havuza gittiğimiz için hani gerek yok. <laughs> Ama o kombin duruyor yani bavulumda. Arkadaşlar bakın denizin böyle bir barı var ve çok güzel, hep böyle bohem. Zaten tüm otel bohem tarzında da burası gerçekten çok tatlı.
Burası gerçekten çok bohem.
Evet çok bohem.
<laughs>
Şu sandalyelere, masalara bakın. Ve şimdi odamıza geldik. Saçlarıma bakın, kıvır kıvır oldu. Ya denizden çıktığımda hep böyle oluyor. Buranın denizi o kadar güzel ki gerçekten masmavi balıkları görüyorsun. Balıklar canlı canlı, çok güzeldi. Neyse şimdi üstümüzü değişeceğiz ve saat 2'de ATV'ye bineceğiz. Onun için de çok heyecanlıyım çünkü ilk kez yapacağım ben. Bir çöle gideceğiz. Çöl gibi bir yer galiba. Ve 1,5 saat ATV turu yapacağız bir grupla birlikte. Çekeceğim her şeyi. Şimdi üstümüzü değişelim. Geldik arkadaşlar. Aa, çok heyecanlıyım ama. <laughs> O kadar komik ki. <laughs> Neyse bağladı arkadaşlar. Çok kötü duruyor. Yani bu şekilde güzel de böyle iyice sardığında komik duruyor. Neyse biz zaten sadece resim için böyle yaparız. O şeyin üstünde de kötü mü?
Kötü Asude. <laughs> Kötü yani hani.
<laughs> Kötü evet.
Ya etrafına bir bakar mısın yani? Kötü.
<laughs> Herkes şu an şey sarıyor. <laughs> Ama evet çok sıkıyorlar ya.
Hayır bir de taş gibi yaptılar şöyle.
Tabii çıkmasın diye.
Evet arkadaşlar, Asude Yıldız ATV kullanıyor. Asude bak.
Ve burada bir mola verdik arkadaşlar. Ya burada develer var. Biz üstüne binmeyeceğiz. Yani bilmiyorum, ben binmek istemem hayvanların üstüne ama bilmiyorum, çok tatlılar.
Ama sonuçta şey, onların evi.
Evet aynen, onlar burada yaşıyor.
Onlar burada yaşıyor.
Mesela çarşıda da var ama o çok eziyetçe gibi geliyor bana.
Çöl.
Hani bu hayvanın çarşıda ne işi var ama burada.
Eziyet gibi. Ya bu baksana niye kaldırıyor hayvanı? Oturuyor işte.
Evet. Bilmiyorum ya, çok değişik. Ama çok güzel hayvanlar değil mi?
Aman hiç de zor kalkmadı. Kalkası varmış.
Ha. <laughs> Oha İrem, çok büyükler.
<laughs> Artık Türk.
<laughs> Bize Turkish diyorlar, Turkish. <laughs> Bizi çağırıyorlar, şey diyorlar, Turkish gel. <laughs> Şimdi çay içmeye gideceğiz galiba. Çay molası. Hep böyle küçük küçük oturma yerleri var bu şekilde. Çok tatlı. Bir sonraki günden hepinize günaydın arkadaşlar. En son işte ATV'ye bindik. O gerçekten çok güzel bir deneyimdi benim için. Bir de ilk kez yaptım. Şimdi uyandık. Bugün son günümüz. Az önce kahvaltı yaptık. Yine hep aynı bizim standart kahvaltımız. Portakal suyu, croissant ve Nutella. Şimdi son kez havuza gideceğiz. Çünkü biz saat 2'de gideceğiz. O yüzden sabahımız var. Allah'tan biraz daha güneşlenebiliriz. Şimdi odayı toparladık. Güneşleneceğiz. Sonra geleceğiz. Üstümüzü değişeceğiz ve yallah to the airport. <laughs> Şu manzaraya son kez bir bakalım arkadaşlar. Çünkü 15 dakika sonra çıkacağız. İrem'le de sürekli diyoruz ama gerçekten bu otel bayağı güzel. Yani sanki Yunanistan Santorini o tarz. Ama bu otel yeni, daha 2 aylık. O yüzden biz biraz uyguna geldik. Bence bir iki ay sonra full, yani buraya gelemeyiz. O kadar yüksek olur ki fiyatları. Çünkü gerçekten çok güzel bir otel. Ve şimdi havalanına geldik arkadaşlar. Gerçekten o kadar çok kontrol var ki ya, sürekli arka arkaya pasaport kontrolü, bagaj kontrolü, seni böyle şey yapıyorlar, yani kontrol ediyorlar. O çok gıcık bir şeydi. Neyse geçtik Allah'tan, şimdi oturuyoruz. Böyle mango içeceği aldım. Abur cubur falan aldık. Güzeldi arkadaşlar. Böyle şey vereyim size bir
Özet.
Özet geçelim. Kız kıza tatile giderseniz bir şeyle gidin. Tur ya da grupla gidin. Çünkü biz öyle gittik ve her şey böyle önceden ayarlanıyor. Böyle bir kişi var sürekli yazabileceğin. Hani daha güvenilir. İnsanlar hakkında bir şey diyelim mi?
İnsanlar da iyi yani.
İnsanlar çok tatlıydı otelde.
Tatlıydı.
Bazıları böyle şey yapıyor tabii ki, böyle bir hani iki kız hani şey yapmaya çalışıyorlar. Ama onlara ısrarcı değiller.
Ama ısrarcı değiller genel olarak. Hani öyle hayır diyorsun.
Evet. Hemen şey, aynen. İrem sürekli şöyle yaptı. Şöyle yüzüğünü gösterdi. <laughs> Ama çok güzeldi. Gerçekten otel aşırı güzeldi. Burası güzel yani insanlar mutlu. Ama burası yani Sharm el Sheikh daha sanki böyle yeni yapılacak. Gerçekten hiç otel, ev, bina görmüyorsun. Hepsi daha yeni yapılıyor.
Her yer inşaat alanı.
Her yer inşaat alanı.
Her yer.
Evet öyle.
Hani her yer deyince abartmıyoruz. Her yer.
Her yer yani yeni yapılmakta olan bir şehir öyle. Ama çok güzeldi. Burada videonun sonunu çekiyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarımda Hollanda'da görüşmek üzere. Bye. <laughs>